Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mete Filiz. Yanımda kim var bugün?
Duru Filiz.
Bugün arkadaşlar Duru'nun PKXD hesabına gireceğim. Duru'ya kışkırtma yapacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Duru ne düşünüyorsun şu an? Senin hesabına gireceğim. Sağlıklı yaşa. Ama Duru'dan zar zor izin aldım. Bu arada Duru sana bir şey söylemem lazım. Ağzını yüzünü bantlayacağım Duru.
Hayır.
Arkadaşlar Duru... Arkadaşlar dediğim gibi bu bir kışkırtma videosu. Ama dur, senin haberin olmayan bir şey var.
Hayır. Ben yapayım. Ne olur.
Hayır.
Yüzüme ver.
Hayır. Gel gel gel, ben bantlayacağım. Arkadaşlar Duru'nun ağzını, ellerini bantlayacağım. Çünkü <laughs> bir şey yapmasın diye. Bu arada koli bandımız bitti. Kopmuyor da. Makasımız da yok arkadaşlar. Fakiriz. Bir abone olun, like atın da bize paramızı görelim değil mi Duru?
<laughs>
Paramızı görelim. Paramızı görelim. O sırada paramız yoktur. Abone olup like attığınız için paramızı görseydik arkadaşlar şu an zengin olurduk yani.
Üst dudağımı yapıştırsın, alt dudağım yok.
Dur, alt dudağını da yapıştıracağım.
Elmasını harcarsan bozuşuruz.
Ne? Elmasını harcarsan bozuşur muyuz?
Evet.
Tamam, ilk yapacağım iş elmasını harcamak olacak. O yüzden ağzını çıkaramazsın.
Gerçekten. Ne olur.
Arkadaşlar Duru'ya ceza veriyoruz. Ceza verme sebebimiz arkadaşlar Duru geçen canlı yayınımızda iddiayı kaybettiği için. Bak ellerini de bantlıyorum. Aç ellerini. Bantlar da bitiyor.
Guli guli
Ya bak cidden elmasını harcayacağım yani. O yüzden bugün en son mutlu olduğu gün bugün olabilir.
<laughs>
Şöyle gör de bak, bantlıyoruz cidden.
Kangren olurum, kangren.
Kangren ne Duru?
Çok bantlı mı?
Kan değil, ben gireceğim şimdi senin hesabına.
Oha! Oha durun.
Arkadaşlar ayaklarını da bantlarım bak eğer oturmazsan.
Ha.
Otur o zaman. Şu an PKX'ye giriyorum. Kendi hesabımdayım. Şifresini de göstereyim, siz de girin yapıyormuşum. Göstereyim mi?
Hayır.
İstiyor musun göstermemi?
Hayır.
Arkadaş burayı sansürleyeceğim büyük ihtimalle. Ama göstereceğim. Arkadaşlar hemen e-postayı söylüyorum. Duru'nun hesabına girin. Duru. Tamam, şaka şaka. O kadar da abartmayacağım. Ama Duru sen iddiayı kaybettin. Canlı yayınımızda en hızlı 100 elmas toplayan yapmıştık. Yani ilk hangimiz en hızlı 100 elmas toplarsak o kazanacaktı ve ilk ben topladım. Bu arada karakterin niye böyle?
Bu ne? Sen mi yaptın?
Ben yaptım, ben yaptım.
Adminle mi alaka bak. Şimdi. Oo, zengin misin? 500 elmaslar nerede?
Küserim.
Küsemez.
Küserim.
Şu an mağazaya giriyorum. Aa, yeni bir PKXD özel paket gelmiş. Bugün geldi. Sonra vahşi kediler stili. Ben bunu alsam mı ya? Güzel de. Şöyle yüzümüzü beğendim yani. Güzel olmuş. Şimdi başka Update Grill'e Nevskaya gelmiş. 150 elmasmış. Aldım. Aa, 150 elmas gitti. 150 elmas çöp. Ne yapacağız Duru? <gasps> 150 elması gitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Elmasını harcadım. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da alayım mı? Bunu da alayım mı? Ha? İstiyor musun? Alayım mı?
Hayır.
Ha, alacağım, dur. Dur biraz da bir dakika.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar. Aa, 10.000 altınmış.
O zaten bende var.
Olsun, iki tane. Evet, Noel dilekleri gelmiş. Çıkartma bu arada.
Acıyor, ne yapayım?
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey, çıkartmaya çalıştı. Çıkmış bu arada bant. Şimdi Duru. Aa, buz piren. Bak bunları niye sen almadın? <gasps> 35.000 altın gitti Duru. <gasps> Yok oldu arkadaşlar 35.000 altın.
Biraz güldürme beni.
Nereye gitti? Aa, 15.000 altın daha gidiyor.
Hayır.
Aa, gitti.
Hayır ya.
15.000 altın daha gitti. Acaba nerede bu altınlar? Siz gördünüz mü arkadaşlar altınları, bakalım nerede? Nereye kaçtılar acaba?
Uzaya kaçtı.
Aa kanka. <gasps> Şunu mu da alayım?
Kanka küserim. Kanka hayır kanka.
Alayım mı? Bu arada alırken bir içerik üreticisi destek kısmına Mete yazmayı unutmayın. Alayım mı? Bu arada arkadaşlar ben kreatörden ayrıldım yani. Kreatör değilim artık ama kreatör kodum hala var. Bunu ben anlamadım bu arada.
Roxy'ye söyleme. Roxy dayı.
Sen yırttın. Bak. <laughs> Sen, bu gene bantlarım ki ikinci defa bantlayacağım. Bir dakika. Aa! 35 elmasmış. 35 elmasçık. Alayım mı? <gasps> Aldım.
Kanka.
Aldım. Ne oldu bana ya? Benim elmaslar uçtu kanka ya.
Kanka ne konuştuk? Elmas harcamayacaksın.
Kanka bir dakika. Kanka bir dakika.
500'den aşağı inmeyecek o elmas.
Kanka 530 elmas zaten, 30 elmas mıydı?
Biriktiremiyoruz onu.
Sen de bir dahakine bana şey yaparsın. Bu arada ben şimdi senin karakterlerini de bozayım şöyle bak.
Ha, umurumda değil, boz.
Aa, onun da değil mi? O zaman bozayım, ne güzel. Umurumda değilse. <gasps> Akletton takımını da mı bozayım?
Hayır.
Bunu da mı bozayım pizzacıyı?
Hepsini boz. Annemi bozarsan.
Bunu da bozarım ki, bunu da bozarım ki, bozarım ki, bozarım ki, bozarım ki.
Bozarsan.
Bu ne kanka?
Ne bileyim, sıkılınca yapmıştım öyle.
Bozuyorum hepsini. Ağla bu arada. Bunu anneninkini de bozacağım. Bozayım mı?
Giderim. Yemin ederim konuşmam.
Kanka ne olacak? En başta yaparsın bunu.
Hayır istemiyorum, bozamazsın.
İyi. İyi hadi acıdım. Petlerini satayım bari. Bir tanesini satayım, ne olacak? Ne satsam acaba? Gözümü kapatayım. Çıkanı satacağım.
Bantı yedireceğim sana kanka. Şimdi hangisini satsam en çok üzülürsün bakalım. Köpek Blue'dan bir tane satayım.
Oh paracıklar.
Da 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 dan. İyi, bunu satayım mı kanka? Bunları satayım mı bunların hepsini?
Hayır. Hayır.
Aa, Pams vardı bir tane buralarda. Aa, binek Pams. Satıyorum.
Bir tane var, satamazsın.
Satarım ki.
Hayır.
Satarım.
Bir tane var.
Satarım kanka, satarım.
Hayır.
İyi hadi satmıyorum. O Pamps'ı da ben verdim yani, o yüzden satmıyorum. Yoksa satardım. Aa kanka, ben seni aktif mi yapsam? Şöyle biraz bokçuk mu atsam insanlara? Nerede bu bokçuk emojisi? Bunu atayım mı? Bak. Bak, atayım mı? Atayım mı herkese bunları? Atayım mı?
Hero olmuşum ya.
Pamps'ı çalınmış. Ona Pams mı hediye etsem acaba? Bu Pamps'ı çalınan arkadaşımıza bir Pams verelim. İyi tamam, vermiyorum hadi. Ama Stella X'de senin en yakın arkadaşın değil mi? Of, dur dur.
Hayır.
En yakın arkadaşını onu küstüreceğim.
Ay, hayır.
Küstüreceğim ki ne? Küstüreceğim ki ne?
Hayır.
Küstüreceğim ki ne? Arkadaşlığımız bitti. <laughs> Arkadaşlığımız bitti diyorum. Ve ona bokçuk atıyorum. Arkadaşlığımız bitti diyorum. Arkadaşlığımız bitti. Arkadaşlığımız bitti. Arkadaşlarımız bitti. Görüşürüz Duru. Arkadaşlar gitti bu arada Duru da. Arkadaşlığımız bitti diyorum hala. Gitti bu arada. Çok fena kırıldı. Ama bakın. Şaka yapıyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şaka yapıyorum dedim. Kalpte gönderdim. Takipçilerimi kıramam. Değil mi? Yani sizleri kıramam. Bu yüzden kalpte gönderdim. İyi, bu kız gitti arkadaşlar. Nazlandı biraz. İyi gitsin. Kendi bilir. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Işıkları da kapattı giderken. İnşallah beni korkutmaz. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ama dur, gelmeden önce. Hala like atıp abone olmayanlar var. Bakın Duru'ya bir şey bırakalım. Bu bir şey bırakalım yani, bir şey. Evlerini bozmadım bu arada. Onu da unuttum.
<laughs>
Bu ne kanka?
Kanka ben korkuyorum zaten, bakamıyorum.
Aa, Momo açmış arkadaşlar. Getirmiş, Momo açmış. Küçük takipçilerimiz korkacak bak. Al ne yapıyorum? Al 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 al.
Stella nerede?
Stella ile arkadaşlığını bir güzel bitirdim. Tamam şaka yapıyorum dedim.
Bakacağım, bakacağım.
Şaka yapıyorum dedim.
Bakacağım.
Kalp attım.
Bakacağım.
Videoda izlersin. Işıkları aç.
Açmayacağım.
Işıkları aç. Bu arada bütün takipçilerimiz olsun. Işıkları aç. Karanlıkta oturuyoruz yani şu anda.
Elektrikler gitmiş. Ay aklım çıktı seni.
Aa, böyle olur işte. Mete'ye şaka yaparsan böyle olur.
Ne diyecek?
Sira hala konuşuyor arkada boş boş. Ya tamam dur dur bak şimdi ben senin evini boşaltmıyor muyum? En sevdiğin evini.
Ben gidiyorum ya.
Aa bu senin... Dur bu senin en sevdiğin evinde değil mi?
Yo.
Boşaltacağım. Boşaltacağım ki sen beni en sevdiğin evine.
Benim en sevdiğim evim ayıcıklı ev.
Boşaltayım mı o evi?
Boşalt.
Bu evi de bu ev en sevdiğin ev olduğunu biliyorum bu arada.
Hayır.
Yani düzenlediğin için. Şu bu evi biraz bu eve zaten geçen tuvalet koymuştum geçen kışkırtmada.
Aa, ben onları boşaltmamış mıyım?
Boşaltmamışsın. Dur şunu böyle yapayım bak.
Sabır.
Aa dur bir dakika.
Sabır.
Aklıma ne geldi ya? Yuni geldi aklıma.
Hayır.
En sevdiğim fotoğrafı silsem mi ya?
Senin fotoğrafını bilmiyorsun ki.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Silerim ki bu arada kanka.
Ha, sıkıyorsun.
Şaka yapmam. Al siliyorum kanka bunu. Sileyim mi?
Sen varsın. Ondan bir tane daha var kudur.
İyi ben varım diye. Biliyorum biliyorum o yüzden silmedim canım.
Kudur, kudur, kudur. Bir tane daha var.
Al al ben bu karakterlerini de bozayım mı?
Bir tane daha var. Kudur, kudur, kudur.
Al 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 bozdum ki bozdum bozdum bozdum.
Bir tane daha var. Kudur, kudur.
Bozdum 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 bozdum.
Kudur, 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 kudur.
İsmini de boklu Duru yaparım şimdi.
Kudur.
Gülme. Yaparım bu arada gülme. Yaparım ki dur. Ben... Dur bırak bırak. Hayır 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 bırak bırak bırak. Kışkırtmaya müdahale edemezsin. İddiamız bu yöndeydi. Ben... Yapma yapma ya. Dur yapma dur yapma. Yapma kardeşim ya.
Korku kopayı. Ya. Bütün köpeklerin ismini aldı. Ya kanka. Ya.
Bunu her yere yazıyorum.
Ay kanka. Çok kötü ödeteceğim ki bedelini.
Ödetemezsin.
Ödetemezsin.
Al bütün takipçilerimize ben boklu Duru diyorum.
Ya.
Sen sansınlar. Hepsine de bokçuk emojisi atayım şöyle. Bu arada takipçilerim, canım takipçilerim sizleri çok seviyorum.
Kanka ya.
Canlarım, canlarım, ballarım. Da bu Duru'yu kışkırtmak için yapıyoruz yani. Aslında bunları ben söylemiyorum. Duru söyledi ya değil mi Duru? Dur bunu birine hediye edelim.
Işıkları kapatıyor.
Love Judy diye birine hediye ettim ben boklu Duru isimli peti. Aldı hediyeyi. Stella'ya da bir şeyler yapsak mı gene? Bak yaparım ki.
Hayır.
İyi neyse bu bölümlük bu kadar olsun.
Giderim.
Part 2'de neler yapacağım san. Aa dur bir dakika. Şimdi aklıma ne geldi ya? Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu muydu ayıcıklı ev en sevdiğim?
Evet.
Dur, boşaltayım bunu. İçinde hiçbir şey yoktur kesin bu arada.
Yo var.
Boşaltayım mı?
Ah.
Bu ne?
Ah! Onu düştüm yine.
Arkadaşlar bilgisayarı kastıracak bu kız. Çıkalım evden. Evden çıkılmıyor. Bütün takipçiler de evde kaldı bu arada.
Ay, ay Allah'ım.
Herkes evde kaldı. Tuzak hazırlamış bana ya. Ben de evi boşaltmak için giriyorum. Sen bana tuzak mı hazırladın? Bu arada Body altın golü hediye ettiler. Sen aldın mı altın golü?
Aldım aldım.
Ha.
Ben sıkıştım bu arada, bilgisayarı kastırdı ya. Kışkırtmamızdan bu kadar olsun çünkü ben değil Duru beni kışkırttı aslında şu anda. Ya gerçekten bugün videomuz bu kadar olsun. Siz de seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Part 2'de boklu Mete gelecek.
Fena yaparım seni bu arada.
Bay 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 bay.
Seni fena yaparım kanka.
Bay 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 bay.
Kanka seni fena yaparım.